Nasıl buldun bizi?
Adalet anlayışını tartışmak istemiyorum.
Tapınağın aldığı en doğru karar seni kardinal yapmaktı. Biliyorsun değil mi?
Kan görmeyi sevmiyorum.
O zaman benden uzak dur.
Bunu çok istediğimi biliyorsun.
Neden geldin o zaman?
Papa Hazretleri seni görmek istiyor.
Acil mi?
Hemen. Seni o şövalye yaptı. Ne haltlar karıştırdığını biliyor.
Buna sevindim. Hala bunamamış. Umarım senin yediğin her sırları de biliyordur.
Bu defa başın büyük belada.
Bunun için yaşıyorum.
Şövalye Justiniani. Size minnettarım.
İntikamın için sadece Tanrı'ya şükretmelisin.
Ben de sizinle gelmek istiyorum.
Bunu hiç tavsiye etmem evlat.
Ben de.
Elimden her iş gelir. Kılıç hünerim var. Attan anlarım. Bir yardımcı, bir yamak nasıl görmek isterseniz.
Ölmeye gittiğinin farkında ol.
Yaşamak için pek bir sebebim olduğu söylenemez.